Herkese merhabalar. Tsunami Yayınları'nın çıkarmış olduğu fizik fasiküllerinden seçmiş olduğum soruların çözümlerini yaptığım yayınlardan ikincisiyle karşınızdayım. Bu seferki yayında ısı sıcaklık ve genleşme ile ilgili yine sorular olacak. Birinci soruyla başlayalım. 1 ve 2 nolu kaplarda eşit miktarda ve eşit sıcaklıkta sular bulunmaktadır. Yani suların sıcaklıklarını eşit olarak bana vermiş. İlk sıcaklıklara T0 diyelim. K ve L cisimleri suların içine bırakıldığında her iki kaptaki su soğumakta ve suların son sıcaklıkları eşit olmaktadır. Şimdi sular soğuduğuna göre o zaman sudan cisme doğru bir net ısı akışı olacaktır. Her ikisinde de bu böyle. Çünkü sular soğuyor. Aynı zamanda sistemler ısıca yalıtılmıştır diyor. Bu ne demek? Bu ısı alışverişi sadece su ve cisim arasında olacak demektir. Yani suyun verdiği ısıyı ne yapacak? K cismi alacak. Ya da ikinci kapta suyun verdiği ısıyı ne yapacak? L cismi alacak. Şimdi aynı zamanda suların son sıcaklıklarının da eşit olduğunu söylüyor. Yani bu sıcaklık o zaman diyelim ki son sıcaklıkta son sıcaklığa dönüşsün. T0'dan T sona doğru dönüşüm söz konusu. Peki şimdi düşünelim. Su ısı verecek. Cisimler ısıyı alacaklar. Su verdiği ısı kadar iç enerji kaybedecek. Cisimler aldıkları ısı kadar iç enerji kazanacaklar. Değil mi? Şimdi bakalım o zaman A şıkkına ne diyor? Kürelerin sıcaklık değişimleri aynıdır. Şimdi bunu bilmiyorum. Bir kere kürelerin son sıcaklıklarının eşit olacağını biliyorum. Çünkü zaten son sıcaklık belli değil mi? Dengeye ulaştıklarında suyun sıcaklığı ile cisimlerin sıcaklıkları aynı olacak. Birinci ve ikinci kaptaki suların sıcaklıkları son durumda aynı olduğuna göre K ve L cisimlerinin sıcaklıkları da son durumda aynı olacaktır. Ama ilk sıcaklıklarını bilmiyorum. Dolayısıyla bununla ilgili bir yorum yapamıyorum. Kürelerin iç enerji değişimleri aynıdır. Şimdi sular eşit sıcaklık değişimine tabi olduğuna göre, suların başlangıçta kütleleri aynı olduğuna göre, o zaman kaybettikleri iç enerji ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Peki kaybettikleri iç enerjiyi kim kazanıyor? K ve L cisimleri kazanıyor. Demek ki K ve L cisimlerinin iç enerjileri de eşit artmak zorunda. O zaman kürelerin iç enerji değişimleri aynıdır. Bu ifade zaten cevabımız olmuş oluyor. Kürelerin son hacimleri aynıdır. Bu son hacimler işte K ve L kürelerinin sıcaklık değişimleriyle ve genleşme katsayısıyla ilgili bir şey. Bu konuda bir bilgim yok. Kürelerin ilk sıcaklıkları aynıdır. Bu konuda bilgimiz yok. Kürelerin ısı sığaları eşittir. Şimdi kürelerin de ısı sığalarının eşit olduğuna yönelik bir bilgim yok. Ancak şöyle deseydi mesela, bu kürelerin yine ilk sıcaklıkları da eşit olsaydı, son sıcaklıkları da otomatikman soruda zaten eşit verilmiş oldu. O zaman bu kürelerin sıcaklık değişimleri eşittir diyecektim. Demek ki ısı sığaları da eşittir diyecektim. Çünkü sular zaten eşit ısı verdiklerine göre kürelerin sıcaklık değişimleri aynı olsaydı o zaman ısı sığaları da eşittir diyecektim. Ancak bunun hakkında da yorum yapamıyorum.
Evet, bir de matematiksel bakmak isteyen arkadaşlar için şöyle kısaca bahsedeyim. Sular Q kadar ısı veriyorlar. Kütleleri eşit, öz ısıları eşit, sıcaklık değişimlerinin eşit olduğunu biliyorum. Zaten bakın kütle, öz ısı, sıcaklık değişimi eşit olduğunda zaten ne oluyor? Bu ne anlama geliyor? Verdikleri ısı da eşit olmuş oluyor. Şimdi K ve L cisimlerine bakalım bir de. K ve L cisimleri bu ısıyı alıyorlar ve ne yapıyor? Sıcaklıkları artıyor. Şimdi K'nın kütlesi, K'nın öz ısısı. O zaman ne yapacağız? Sıcaklığı arttığına göre son sıcaklığı ilk sıcaklığından daha büyük. Yani şuna T son diyeyim. Şu da T ilk. TK da K'nın ilk sıcaklığı olsun. Şimdi diğeri için bakalım. O da yine Q ısısını alıyor. L'nin kütlesi, L'nin öz ısısı. Son sıcaklığı aynı. Ama ilk sıcaklığı nedir? Bilmiyorum. Şimdi buradan görebilirsiniz. Yani eğer ben neyi biliyorum? Nelerin eşit olduğunu biliyorum. Bakın son sıcaklıkların eşit olduğunu biliyorum. Şurada Q'ların eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla cisimlerle ilgili, ilk sıcaklıklarıyla ilgili vesaire yorum yapamıyorum. Sıcaklık değişimleriyle ilgili yorum da yapamıyorum. Ancak mesela şu M ve C çarpımları, yani bunun adı neydi? Bunların adı ısı kapasitesi ya da ısı sığasıydı. Eğer bunlar da eşit olsaydı o zaman TK ve TL otomatikman zaten eşit olacaktı. Yani ilk sıcaklıklarının da eşit olduğunu söyleyecekti bana bu. Sıcaklık değişimleri çünkü eşit olmak durumunda kalacak. Ancak böyle bir bilgi yok. Evet, şimdi ikinci soruya bakalım. Şekildeki sistemde bulunan kaplarda özdeş yumurtalar M ve 2M gram su içinde özdeş ısıtıcılarla 5 dakika ısıtılıyor. Bu bilgilere göre birinci kaptaki suyun sıcaklığı daha çok artmıştır. İkinci kaptaki yumurta daha az pişmiştir. İkinci kaptaki su daha çok ısı enerjisi almıştır. Yargılarından hangileri doğrudur? Sular kaynama sıcaklığına ulaşmamaktadır demiş. Şimdi buraya ben bir ekleme yapmak istiyorum. Yani kaplardaki suların ilk sıcaklıkları da eşit olarak verilsin. T0 olarak verilsin. Ne yapıyorum? Isı veriyorum bunlara. Yani sistemlere, su ve yumurta sistemlerine eşit miktar ısı veriyorum. Eşit süre ısıtarak. Şimdi hangi suyun sıcaklığının daha büyük olacağını herhalde tahmin edebiliriz. Yani 5 dakika sonunda. Tabii ki birinci kapta daha az su olduğuna göre, ısı sığası daha düşük olacağına göre orada daha büyük bir sıcaklık olacaktır. Yani bu örneğin <clears throat> T1 sıcaklığına ulaşıyorsa bu ne yapacaktır? Daha küçük bir T2 sıcaklığına ulaşacaktır. Peki şuna bakalım şimdi. Ne diyor bana? İkinci kaptaki su daha çok ısı enerjisi almıştır diyor. Şimdi bunu yorumlayabilmek için önce bir yumurtalara bakalım. Yani sizce hangi yumurta daha çok ısı enerjisi alır burada? Yani hangi yumurtanın sıcaklığı mesela daha fazla artar? Ona bakalım.
Bir cisim etrafındaki madde ile daha büyük sıcaklık farkına sahipse ne yapacaktır? Isı transferi hızlanacaktır. Yani bu yüzden tabii ki daha sıcak suyun içinde bulunan yumurta daha büyük sıcaklık değişimine uğrayacaktır. Yani birinci kapta sıcaklık artışı daha büyük olacağına göre ikinci kaptakinden, o zaman birinci kaptaki yumurtanın 5 dakika sonunda daha büyük sıcaklığa ulaşacağını söyleyebilirim. Yani ikinci kaptaki yumurta daha az pişmiştir ifadesini o zaman doğru alacağız zaten otomatikman. Yani yumurtanın pişmesini sağlayan nedir? Sıcak ortamda bulunmasıdır, değil mi? Bu sıcak ortamda yaptığı ısı transferi neticesinde kendi sıcaklığının artmasıdır. Peki birinci kaptaki suyun sıcaklığı daha çok artmıştır. Bunu zaten günlük yaşamdan da deneyimleyebilirsiniz. Yani bir cezvenin içine koyduğunuz su mu daha çabuk mesela kaynar? Yoksa işte 5 litrelik bir tencerenin içindeki su mu daha çabuk kaynar? Tabii ki cezve. Neden? Çünkü ısı sahası daha küçük. Daha az madde var içinde. Şimdi son olarak üçüncü öncülü hemen yorumlayalım. İkinci kaptaki su daha çok ısı enerjisi almıştır. Şimdi birinci kaptaki yumurtanın, yani ne yapıyorum? Şimdi ben yumurtalara bakıyorum önce. Yumurtalara baktığım zaman birinci kaptaki yumurta daha büyük ısı almalı. Neden? Çünkü sıcaklık değişimi daha büyük birinci kaptaki yumurtanın. Delta T1 büyüktür delta T2. O zaman ne diyorum? Birinci kaptaki yumurta demek ki daha fazla ısı almış. Peki bu ısıtıcıdan aldığımız toplam ısı aynı değil mi iki kapta da? Bunlar kim tarafından alınıyor? Su tarafından ve yumurta tarafından. Birinci kaptaki yumurta daha fazla ısı aldığına göre demek ki su daha az ısı almalı. İkinci kaptaki yumurta daha az ısı aldığına göre, çünkü sıcaklığı daha az değişmiş. Demek ki bu 2 M gram su birinci kaptaki M gram sudan daha fazla ısı almış olmalı. Yorumunu yapabiliyorum. Yani ikinci kaptaki su daha çok ısı enerjisi almıştır. Doğru bir ifade oldu. Hepsi doğruymuş. Üçüncü soruya bakalım şimdi. Bu yayındaki son sorumuz olacak bu. Genleşme sorusu. Şekildeki elektrik devresinde K, L ve M metallerinin sıcaklıkları eşit miktar artırılınca yeşil lamba sönüp kırmızı lamba yanmaktadır. Buna göre metallerin genleşme katsayılarının büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi yeşil lamba söneceğine göre demek ki bakın bu bölüm şöyle kıvrılıyor olmalı. Yani genleşince bu metaller bu şöyle bu tarafa doğru bir kıvrılma gerçekleşiyor olmalı. Şöyle bir kıvrılma gerçekleşiyor ve ne yapıyor? Teması kesiliyor gibi düşünebilirsiniz. Öte yandan kırmızı lamba yandığına göre burada da ne olmalı? Bu şöyle bir kıvrım oluşturmalı. Şöyle şuraya dokunmalı. Şimdi madem böyle bunları rahatça şimdi yorumlayabilirim. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela Şöyle yapalım. Bu da kırmızı olsun. Şöyle bir metal çifti diyoruz. İki tane genleşme katsayısı farklı metali üst üste yapıştırmışız. Şimdi bunun sıcaklığını artırırsam, örneğin şu 1 olsun, şu 2 olsun. Eğer birincinin genleşme katsayısı ikincinin genleşme katsayısından daha büyükse ve sıcaklıklarını eşit miktar arttırıyorsanız ne olacaktır? Kırmızı daha fazla genleşecektir. Çünkü bunların ilk boyları aynı, sıcaklık değişimleri aynı. O zaman ne olur? Genleşme katsayısı büyük olan daha çok genleşir, daha çok uzar. Peki öyle olunca nasıl oluyordu bu? Şöyle aşağıya doğru kıvrılmaya başlıyorlar, değil mi? Yani kırmızı olan virajı dıştan alıyor bakın. Çünkü daha çok uzuyor. İçteki ne yapıyor? Daha az uzuyor. Şimdi burada da o zaman şuraya ayrıca bakabilirsiniz. Sadece şuraya konsantre olun. Hangisi daha çok uzamış? Yeşil olan değil mi? K. Üstteki M daha az uzamış. O zaman ne diyorum hemen? Lambda K büyüktür lambda M. Şimdi buraya bakabilirsiniz tek başına. Yani hepsine birden bakmanıza gerek yok. Parça parça bakın. Bu L ucuna doğru bakıyorum. L ve K arasında kıyaslama yapıyorum. Aşağı doğru kıvrıldığına göre L virajı dıştan almış. Yani daha çok uzamış. O zaman ne olacak? L'nin genleşme katsayısı K'nın genleşme katsayısından daha büyük olmalı. Yani cevabım ne oldu? L, K, M. Deniz. Evet, bu yayında bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.